Çok güzel bir coğrafyadayız. Yani Kırklareli hem Karadeniz'e 60 kilometre sınırıyla, Bulgaristan'a 177 kilometre sınırıyla İstanbul ve Avrupa Birliği arasında yer alan çok seçkin bir bölgeye sahip bir ildeyiz. Ve birçok göstergesi şehrimizin Türkiye'nin diğer geri kalan alanıyla kıyasladığımız zaman çok önemli gelişmeler elde etmişiz. Mesela elektrikte kayıp kaçak oranımız %5. Ya bu çok önemli bir gösterge. Yani her şeyimiz kayıt altında olduğunu gösteriyor ve Türkiye'de birinciyiz. Yani bizden bazen Bursa sanayi şehri olduğu için kayıp kaçakta Bursa bizi geçebiliyor. Sosyal güvencede %94'üz. Halkımızın tümü sosyal güvenlik şemsiyesi altında. Bu şu anlama geliyor. Aslında şehrimiz orta sınıfı yakalamış bulunmaktayız. Yani orta geliri tutturmuş, doğru, dürüst, adaletli yatırım ve yönetimin bulunduğu bir şehirdeyiz. Ve Osmanlı'da biliyorsunuz İstanbul, Edirne arasındayız ve İstanbul, Edirne, Belgrad ana yolunun ve ticaretinin, göçünün üzerindeyiz. Ve çok önemli üstünlüklerimiz var. Tarihimiz var, denizimiz var, kültürümüz var, seçkin longoz ormanlarımız var. Turizmde, sanayide, ticarette, tarımda Trakya olarak Türkiye'nin %8 ürününü biz üretiyoruz. Topraklarımızın büyüklükleri çok güzel ve işletme büyüklüklerimiz Türkiye ortalamasının üzerinde ve sanayide de iyi bir yoldayız.
Diyorum. Öncelikle 2024-2028 Trakya Bölge Planı çerçevesini sunacağım. Sonrasında da bazı bölge planlarını hazırlamakta. Bölge planımızın üst planlarla uyumlu olmasına çalışıyoruz.
Şimdi bölgemizde çok şeyler değişiyor. Türk Akım Projesi çok ana bir proje. 937 kilometre Rusya'dan Karadeniz'in tabanından buraya girdi. Kıyıköy'den girdi. Yine Azeri gazını getiren TANAP projesi İpsala'dan girdi. Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli iki tane projesi buradan Türkiye, Trakya'nın sınırlarında, İpsala ve Kıyıköy, Kırklareli ili sınırlarında. Yine Tüm Marmara Denizi'nin etrafını lastik tekerlekle dolaşma vizyonumuzun bir parçası olan Çanakkale 1915 Köprüsü de açıldı hamdolsun. Dolayısıyla artık Marmara Denizi'nin hiçbir şekilde bir deniz aracına ihtiyaç duymadan Osman Gazi Köprüsü, Çanakkale Köprüsü, Boğaz Köprüleri 3 tane geçebiliyoruz. Kuzey Marmara Otoyolu yapıldı. Artık Ankara'ya neredeyse Trakya'ya transit bağlayan bir yolumuz var. Üçüncü Havalimanı İstanbul Havalimanı yapıldı. Dünyanın en büyük havalimanı. Sadece bu dört tane temel ulaşım projesi bile Trakya'ya vereceği esintiyi ve yarısına olmakta olan hızlı tren projesi. Bunlara baktığımız zaman bu mega projelerin Trakya'ya etkisini bile bizim aylarca konuşmamız lazım.